Senin karar!
Ciğerleri yandı.
Anne nasıl kaldıracaksın sen bu acıyı?
Aile içi şiddet ölümle son buldu. Herkes perişan oldu. Feryatların yükseldiği yer Adana. Cinnet getiren bir baba eşini ve iki çocuğunu öldürdükten sonra intihar etti. Mobilya ustası Ferhat Ogelge nedendir bilinmez ama bir anda cinnet getirdi. Sonrasında ise gözü hiçbir şeyi görmedi. Halbuki daha birkaç ay öncesine kadar her şey yolundaydı. Eşi Sinem'le dört yaşındaki kızı Senem ve altı aylık diğer kızını pompalı tüfekle vurarak öldürdü. Ardından aynı silahla başına ateş ederek intihar etti. Cesetler silah sesleri üzerine eve gelen komşuları tarafından bulundu. Olay yerine gelen ekipler evde inceleme başlattı.